Dizi Haberleri.
Sosyal medya hesabını aktif kullanan Nesrin Cavadzade son paylaştığı pozlarla görenin aklını başından aldı. Oyuncunun ışıl ışıl elbiseli ve sırt dekoltesi güzelliğine güzellik kattı arkadaşlar. Nesrin Cavadzade'nin derin sırt dekoltesiyle herkesin beğenisini kazanan Cavadzade üç Kuruş dizisinden sonra yurt dışına çıktı. Yeni karelerini sosyal medyaya yükleyen oyuncuya yasak elmaya dön tarzında binlerce yorum geldi. Oyuncunun yeni sezonda hangi projede yer alacağı henüz net değil. Gökhan Alkan ile nikah masasına oturmaya hazırlanan güzel yıldızlı pozlarıyla akıl almaya devam edecek gibi duruyor. Şimdilik ise bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza da hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif ederek tüm paylaşımlardan anında haberdar olursunuz. Şimdilik ise bizden bu kadar. Gelen videomuzda görüşmek üzere.
Dizi Haberleri.